Merhaba, ben doçent doktor Giray Ersöz. Son zamanlarda S S R hastalığında kullandığımız Visudyne ilacının temini konusunda çok fazla soru alıyorum. Bu videomuzda da Visudyne ilacını temin edebilmek için gerekli olan prosedürlerden bahsedeceğim sizlere. S S R hastalığının en etkin tedavisi fotodinamik tedavi. Fotodinamik tedavi soğuk lazer olarak da biliniyor. Fotodinamik tedaviyi uygulayabilmemiz için bir ilaç gerekiyor. Bu ilacın adı da Visudyne. Damar yolundan Visudyne'ı verirken bir yandan da hastaya soğuk lazer uyguluyoruz ve gerçekten S S R hastalığında çok etkin bir tedavi yöntemi. Fakat Kasım iki bin yirmiden beri tüm dünyada Visudyne'in üretimi konusunda bir sıkıntı var. Nadiren yılda bir kez ülkemize elli altmış adet, elli altmış paket ilaç gelebilmekte. Bu da ne yazık ki ülkemizdeki hastalara yetmiyor. Diğer ülkelerde de durum çok farklı değil aslında. iki bin yirmi Kasım ayından beri birçok hastamız bu ilacın teminini yapmaya çalışıyor. Bazı hastalarımız kendileri yurt dışındaki akrabaları vasıtasıyla ilacı alıp getirmeye çalışıyor. Fakat bunların hepsi ne yazık ki ilaçları alamıyorlar. Yurt dışından ilaçların reçetesini istiyorlar. İlaçları temin edenler gümrükte ilaçlarına el konuluyor ne yazık ki. Ve iş ne yazık ki kara borsaya bile düşmüş durumda. Kara borsadaki ilaçlardan da çok güvenmemek lazım. Eczaneden alınmayan bir ilacın damar yolundan verilecek bir ilaç olduğu için güvenilirliği çok önemli. Ve içine ne yazık ki biliyorsunuz başka malzemeler, başka maddeler de koyulmuş olabilir. O yüzden kara borsadaki ilaçların kesinlikle alınmasını ben hastalarıma önermiyorum. Öyle ilaç getiren hastalarıma da tedaviyi uygulamıyorum. Peki ne yapıyoruz bu dönemde? En son altı ay önce ülkemize yanlış hatırlamıyorsam ilaç gelmişti. Benim de yaklaşık bir yedi sekiz hastam ilaç temin etmişti o dönemde. O zaman ilacı getiren distribütör firma üzerinden başvuru yapılıyordu ve ilaç geldiğinde distribütör firmanın belirlediği sıraya göre, başvuru sırasına göre hastalar aranmıştı ve ilaç gelmişti. O zaman hastalarımızın bazılarına tedaviyi uyguladık. Bazı hastalarımıza da ilaç gelene kadar ne zaman geleceği belli olmadığı için eşik altı lazer uygulamıştık. Eşik altı lazer uyguladığımız ve tamamen iyileşen hastalarımızdan bazıları başka hastalara bu hastalığın ne kadar önemli bir hastalık olduğunu bildikleri için başka hastalara kendi ilaçlarını devredebileceklerini söylediler. Bunun için ben de biz de hastanemizde bir liste oluşturduk. Bize başvuru sırasına göre ilaç devretmek isteyen hastamız olursa bir diğer hastaya ilacını verebilmekteydi. En son olarak geçen hafta bir tedavi uyguladık. Elimizde görmüş olduğunuz Visudyne ilacının tedavisini bir hastamıza yaptık. Bu hastamıza da yine bir yedi sekiz ay önce eşik altı lazer uygulamıştık. Hastamız iyileşmişti. bir iki ay hasta iyileştikten sonra da ilacı gelmişti. Bu hastamız ilacını elinde tutuyordu. Hiç kimseye devretmedi hastamız. Hastalık tekrarlayabileceği için tekrarlarsa elimde olsun dedi. Ve hastamız kullanmasını istemediğimiz bir ilaç kullanımı sonrasında ne yazık ki S S R hastalığı tetiklendi. Hastamızı bir ay kadar, bir buçuk ay kadar takip ettikten sonra bu nüksün kendiliğinden geçmeyeceğini anladık ve tedavimizi bu hastamıza uyguladık. Şimdi ne yapıyoruz? Bundan sonraki başvuru süreci nasıl? Şu anki Başvuru süreci. Artık distribütör firma üzerinden değil, direkt Türkiye Eczacılar Birliği üzerinden başvuru yapılıyor. Bu başvuru sürecinde ise öncelikle S S R konusunda uzman bir doktor tarafından hastanın Visudyne ilacına ihtiyaç olduğuna dair bir rapor çıkarılıyor. Hasta bu raporla Türkiye Eczacılar Birliği'ne başvuruyor. Bundan sonraki süreç Türkiye Eczacılar Birliği ile hasta arasında tamamen, doktor bundan sonra devrenin dışında kalıyor. İlacın ihracat ücretini Türkiye Eczacılar Birliği en başta istiyor. Ücreti hastalar yatırıyor, sıraya giriyor ve beklemeye başlıyorlar. Şu an Haziran iki bin yirmi dörtteyiz. Yaklaşık bir beş aydır bekleyen hastalarımız var. Bu başvuru süreci Türkiye Eczacılar Birliği'ne geçtiğinden beri bekliyor hastalar. Büyük ihtimalle geçen yıllarda olduğu gibi toplu bir şekilde elli altmış adet ilaç Türkiye'ye gelecek. Bu ilaçlar da başvuru sırasına göre hastalarımıza verilecek. Tabii biz kendimiz de liste tutup ilacı gelen fakat hastalığı da iyileşmiş ve ilacını devretmek isteyen hastalarımızı da birbiriyle buluşturmaya çalışıyoruz. Son olarak S S R hastalarının, S S K R hastalarının kullanmaması gereken ilaçları tekrarlamak istiyorum. Daha önceki videomuzda bahsetmiştik aslında. Steroid yani kortizon, kortizol içeren hiçbir ilacı S S R hastalarının kullanmaması gerekiyor. Bunlar cilt kremi de olsa, burun spreyi de olsa, hap da olsa, kas içine ya da damardan verilecek ilaç şeklinde de olsa steroidi kullanmamaları gerekiyor. Kullanırlarsa hastalıkları nüksedebilir. Steroid yani kortizon dışında başka neler kullanmamalı bu hastalar? Öncelikle ne olduğunu bilmedikleri hiçbir ilacı kullanmamaları. Özellikle bitkisel olduğu söylenen, eczaneden alınmamış, bir doktordan tavsiyesiyle alınmamış ilaçların ya da ilaç benzeri takviyelerin hiçbirini kullanmamalarını öneriyorum hastalarıma. Bunun dışında kortizonlu burun spreylerini kullanmasınlar demiştik. Kortizonlular dışında burun açıcı diğer spreylerin de kullanılması tehlikeli olabiliyor. Bu hastalarımıza sadece okyanus suyu benzeri, serum fizyolojik benzeri burun spreylerini kullanabileceklerini söylüyorum. Diğer burun spreylerini kullanmamalarını öneriyorum. Bu hastalarımızın performans arttırıcı ilaçları da kullanmamaları gerekiyor. Özellikle erkek hastalarımızın bu konuda dikkatli olmalarını ve göz sağlıklarını önemsemelerini istiyorum. S S R hastalığı, S S K R hastalığı yani santral seröz retinopati veya santral seröz koryoretinopati hastalığı açısından daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz ayrıntılara bıraktığımız web sitemizin linkinden bu bilgileri edinebilirsiniz.